Önce bir Zafer hocamızı izleyelim. Ondan sonra Savaş Bey'i izleyelim. Bakalım motorcu kazalarında ne olmuş? Bayağıdır izlemiyorduk. Bayağıdır dediğim işte bir haftadır. Bana ezik dedin. Ah lan Tomis.
Petrol Ofisi Maximoto Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Hazırsanız başlayalım.
Saygılar hocam, merhabalar.
Kırsalda sürüyoruz Ege ile. Karşıdan araba geliyor. Ege dengesini kaybediyor ve yolun dışına çıkıp düşüyor. Neyse ki düştüğü yer çok yumuşak bir alan.
E, Ege'nin her yerine diken battı.
Kıyafetleri de tam. Bakın, çukur dolu yol. Bak her yer çukur. Şimdi bu çukurda bir skuterla bu süratlerle gitmek doğru değil Ege.
Oğlum ben bugün Instagram'da bir video gördüm. Adam bir çukura girmiş. Ya arkadaşlar, adamın iki lastiği patlamış da. Ya o çukura bir motorcu denk gelse akşam saatlerinde, havanın hafif karanlık olduğu bir saatlerde, belki siz de görmüşsünüzdür. Yemin ediyorum motor kırılır, adam da uçar. Yani çukur demeye bin şahit ister. Baya baya yeni yol gibi bir şey. Anladın mı? Baya böyle bir krater gibi bir şey ya.
Bak yine çukur var orada.
Çok tehlikeli.
Görüyor musun? Sen de yolu ortalıyorsun. Araba gelince sağa kaçıyorsun ama salınıma bak. Artık o e, skuter kendini toparlayamayabilir. Bu da çok normal. Çünkü e, bu araçlar viraj yapmak için, sürat yapmak için, işte bozuk yolda gitmek için yapılmıyorlar.
Hendek gibi ya. Eyvallah Uziel Çabo.
Amaçları farklı. Öyle gitmek istiyorsan öyle bir motor alman gerekiyor sevgili Ege. Geçmiş olsun.
Alın hocam, bugün çok şıksınız. Ayrı bir şıklık var sizde.
İbrahim'le şehir içinde sürelim bu kez. Gidiyor. Bakalım ne olacak? Kırmızı bir araba var. Onun önünde bir kamyon var.
Üstüne direkt kırar.
Bak ben
Bak bu ama evet. Bu göre göre gitmek. Bu göre göre gitmek arkadaşlar, hep beraber yorumlayalım. Bu göre göre gitmektir. Ya o araba çünkü girecek orada belli.
olsam orada kırmızı arabaya yol verirdim İbrahim ya. Bak sonrasında ne oluyor?
Hadi bakalım.
Bak o kırmızı arabaya yol verseydin bu kazayı yapmayacaktın.
Yol versen hiçbir şey olmayacak. İyilik iyidir. İyilik iyidir.
Ya bu tabii ki biraz ütopik bir yaklaşım ama yine de kibar olmakta fayda var. Şimdi bak arabanın önünde kamyon durmuş. Ne yapacak o araba? Senden on metre önde. Birazcık fren yap, gaz bile kessen o araba oradan çıkar.
Hızlanmanı beklemez. Ki bilerek gaza basıyor gibi.
Sen düt diye adamın üstüne gidiyorsun. Olmaz. Bak burada minibüs tümüyle orayı kapatmış. Onlarca metrekare yer görmüyorsun. Bu arabayı görmene imkan yok.
Doğru.
Görmediğimiz yere sürmüyoruz. Basit bir kural. Görmüyorsak arkasından bir şey bekliyoruz. Ya çıkar mı çıkar diyoruz en basitinden. Çıkmazsa hiçbir şey kaybetmiyoruz. Ama ya çıkarsa işte böyle.
Çok dikkatli olmak lazım ya.
Ah, Serdelen oğluyla
Abi hep şu kameraları gördüğüm zaman çok korkuyorum. Şu kameraları gördüğüm zaman içinden diyorum ki kesin çok sıkıntılı bir kaza gelecek. Niyeyse bu kamera açısı böyle işte bir güvenlik kamerasından olduğu zaman çok kötü şeyler oluyor ya.
motosikletle gelecek biraz sonra, ancak bu ticari buradan U dönüşü yapıyor. U dönüşü. Ve Serdelen ve oğlu gelip çarpıyorlar. Ya U dönüşü yapılmaz falan, öyle bile yok. Yapılabilir. Ha, sinyal de veriyor büyük ihtimal.
Kötü çarpmış.
Çok fakir bir sinyal ama ben buradan görebiliyorum sinyal verdiğini aracın.
Gözüküyor evet.
Şimdi Serdelen'de kask yok, oğlunda kask yok, korumalı kıyafetler hiç yok.
Abo.
Yani bize bir şey olmaz diye mi çıktınız be abicim ya?
Kötü de çarpmışlar ya.
Yani hakikaten öyle mi çıktınız ya? Kazaları hep başkaları mı yapıyor zannediyorsunuz? Hayır, biz yapıyoruz. E o zaman giyineceğiz. Giyinmeden çıkmayacağız. Bak, en sevdiğin belki de dünyadaki oğlun, ya ona bir şey olsaydı?
Çocuk da korkudan baksana nasıl sinirlenmiş. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Serdelen'de kırıklar var. Oğlu iyi zaten, ayağa da kalkıyor.
Kırık.
Ama Serdelen'de hasar var. Giyinmiyorsun,
Kırılmış la. Çok geçmiş olsun.
dikkat etmiyorsun. E, sinyal var, görmüyorsun.
Ama bakın yine ucuz atlatılmış. Allah korusun. Ne e, abi de bir ekipman var ne çocuğunda. Allah korusun sana bir şey olmaz, çocuğun olur. O vicdan azabıyla hayatın geçmez ya. Kafayı yersin.
Alperen'le akşam sürüşündeyiz. Oradan bir sağ, tamam, ellerde cıbıl ama, eller cıbıl ama
Ya sanki burada da bir film var gibi hiçbir şey gözükmüyor la.
e, flaşörlerimiz, çakarlarımız, dörtlülerimiz falan muhteşem derken araba onu görmüyor.
Azıcık sola kaysa geçer la.
Çok ilginç değil mi? Halbuki çakarlar yanıyor, korna çalıyor falan. Bir daha inceleyelim.
Azıcık sola kaysa kaçamaz mıydı?
Buradan sonra ne oluyorsa şu dörtlüler ve çakarlar yakıldı. Patapat patapat. Yanıyor onlar önde bak. Yerde yansıması var. E şimdi korna da çalındı. Hem çakar hem dörtlü hem korna. Buna rağmen adam çıkıyor ya. Oysa ki Alperen her şeyi yapmış gibi görünüyor. Öyle değil mi?
Hayır hocam.
Hayır. Alperen'in yapması gereken aracı görünce yavaşlamaktı. Bu kadar. Çıkar arkadaşlar. Yani sen de çakar var diye seni görmek zorunda değil.
Bence biraz sola gitse kayardı ya. Uzar giderdi.
Devam edelim Oktay'la. Döndürdük kamerayı ve ileri bakıyoruz şimdi. İlerideki motorcuya ve arabaya. Hop! Motorcu taralı yola giriyor. Araba da ondan sonra taralı yola giriyor. Motorcu arkadan arabaya çarpıyor.
Kaçıyor la, kaçıyor la, kaçıyor la, kaçıyor la.
Araba gidiyor.
Geçenlerde de benzer bir kaza vardı. Bakın iki yol var.
Kaçtı la.
Biri katılım, ayrım, biri de sağ şerit. Araba sağ şeritten son anda karar veriyor, taralı alana giriyor. Motorcunun da o biraz geç kalmışlığı var çıkmakta. E adam yavaşlayarak çıktığı için böyle. Ama şimdi sen o taralı alana girerken sevgili motorcu arkadaşım soluna niye bakmıyorsun?
Merhaba chat, hoş geldin.
Bu cisimler gelir. Niye demiyorsun?
Uzadı zaten, uzadı, direkt gidiyor. Bunu hep yapıyorlar ya büyük şehirde abi, yabancılar bilmiyor. Son anda karar verip, karar verip gidiyor. Vallahi bu arada arkadaşlar kim nerede yaşıyor bilmiyorum. İstanbul, Ankara, artık nerelerde yaşıyorsanız. Ya ben ne zaman trafiğe çıksam bu olay fikstir zaten. Aynen öyle. Yani görmeyeniniz var mı? Her trafiğe çıktığımızda klasik bir olay bu artık benim için. O taralı alanı millet umursamıyor baba. Herkes sağa da girer, sola da girer, en soldan oraya girer, en sağdan oraya girer. Oluyor abi. Bu bir klasik yani. Burayı gördün mü tedirgin olacaksın. Açacaksın şeylerini. Dikkat edeceksin.
Sıla bir köşeden ana yola katılımda bulunuyor.
Ah be, hiç haberim yok.
Çok da dikkatli, üç beş kere sağına bakıyor. Sonra araba gelip Sıla'ya çarpıyor.
Oo, bir de devam etti lan biraz.
Aa,
Kesin genç ha. Elektrikli arabayı almış amına koyayım, gazı kökledi.
şaşırdınız değil mi? Vallahi ben çok şaşırdım ilk izlediğim. Bak şimdi. Sıla dönüyor bakıyor, dönüyor bakıyor. Boşluktan emin olduğu için çıkıyor. Orada da başka bir araba var. O da onun peşinden çıkıyor. Ama muhtemelen o da katılım yaptığı için sağa bakarak çıkıyor ve Sıla'yı asla görmüyor.
Allah Allah, nasıl görmedi ya?
Sıla da hızlı hareket etmediği için bu kaza meydana geliyor.
Dayı bir de kafayı çevirip bakıyor ya.
Devam edelim. Hop! Yerde arkadaşımız. Şimdi orada bir yaya geçidi var, yayalar var. Abi son anda gördüm yol vereyim dedim diyor ama benim duyduğum ses farklı. Dinle. Gaz
Gaza basıyor bu. <laughs> Harbi gaza basıyor bu arada.
verdim diyor ama benim duyduğum ses farklı. Dinle. Gaz veriyorsun oradan geçerken. E yerler bak çiselemiş. Yağmur bu büyük ihtimal. Yağmurun ilk damlaları.
Bak benim bildiğim hep büyüklerimiz şöyle söylerdi. Yağmurun ilk yağdığı an çok dikkat edeceksin. Çünkü yağmurun ilk yağdığı an herhalde daha kaygan mı oluyormuş? Ne oluyorsa ya da daha bir sıkıntılı mı oluyormuş? Bilmiyorum, hep öyle derlerdi bize ya.
E sen oradan geçerken gaz veriyorsun ama abicim. Yol vereyim diyorsun ama ben anlamadım bunu hiç. Duyduğum ses
Muhtemelen alakasız bir şey olabilir de.
gaz sesi. E yerler kaygan.
Yok öyle bir şey.
Hadi bakalım. Bu arkadaşımızın ismini ne yazık ki kaybettim, bilmiyorum. Özür diliyorum kendisinden. Yaya geçidinde duruyor. Otobüs ne yapıyor otobüs? Ha? Ne yapıyor bu?
Yalnız çocuk hiç istifini bozmadı ha.
Yaya var. Yaya geçidi var. Bak şimdi duraktan da yeni kalkıyor ha. Bak elli metre geride durakta yolcu alıyor, yeni kalkıyor. Bu nasıl bir sürattir?
Yaya da var. Ya o nasıl bir sürattir? Arkadaşım da kızıyor otobüs şoförüne, iki çift laf etmek için gidiyor.
Aha. Kesin şey diyecek. Biz burada can taşıyoruz. Bizim acelemiz var kardeşim. İşimiz var. İnsanlara yetiştiriyoruz.
Allah bence haklı.
Kusura bakmayın demez.
Yaya var. Niye durmuyorsun? Yani bak şimdi sohbet. Heh. Durmaz diyor. Bu durmaz. E durmuyorsa basmayacaksın abicim. Hala bu durmaz. Durmuyorsa o sürede çıkmayacaksın. Zaten elli metre geride yolcu aldın.
Sonra da şöyle yaptı o.
Yürüdün. Ne demek durmaz? Basma.
Ya durmaz diye bir şey mi var oğlum ya?
Aydın'la sürelim. Emniyet şeridinde şu anda gitmekte. Evet, solumuzda bir otobüs var. Onun yanına girdik.
Sıkışacak.
Sonra bir yavaşladık, geri kaldık.
Oo, benzinlik. Soldan bir araba gelir. Bak. Direkt gelir.
Sonra bir daha girdik otobüsün yanına.
Araba bir yerden gelecek ha.
Sonra otobüs bize çarptı.
Oha.
Otobüs bize çarptı. <laughs> Ben de bugün <laughs> motorcuları suçladım ama ya arkadaşım Aydıncım,
Ha, adam döneceğim diyormuş ki zaten ya. Adam döneceğim diyormuş oğlum.
bak adam sinyal veriyor. Sen zaten emniyet şeridindesin, sonra ayrımdasın. Adam sinyal veriyor. Koca otobüs dönüyor. Niye giriyorsun?
Doğru. Sinyali vermiş adam. Full önden vermiş.
Hamza da kime kızacağım bakalım. Hamza'ya kızacağım yine. <laughs> Önde jandarma arabası gidiyor. Hamza da arkasından gidiyor.
Duruyor.
Tümsekler falan var. Gidiyor bak. Hop.
Ana. Hamza ne yaptın?
Şimdi şu yapılır mı ya Hamza?
<laughs>
Ya şu yapılır mı?
Ne yaptın la? <laughs>
Başa alalım. Neden yapılmaz?
Niye böyle bir şey oldu ya?
Ya çok basit. Çünkü öndeki araçtan gelen ışık seni uyarmalı. Bak jandarma tam burada frene basıyor.
Duruyor.
Fren lambaları yanıyor sağlı sollu.
Duruyor adam.
Üstte de bir tane lamba var. Üç lamba birden yanıyor. Sen görmüyor musun? Korusana aradaki mesafeyi.
Hamza'nın aklı bence başka bir yerlere gitti. Hamza'nın aklı başka bir yerlere gitti. Muhtemelen ceza mı yeriz? Ulan bunlar trafik mi? Beni çevirir mi? Bir şey yapar mı? Şöyle böyle. Olabilir.
Öndeki araçtan gelen ışıklar,
Hamza V D M atıyor. <laughs>
stop lambaları özellikle sizi uyarmalı. Ona göre davranmalısınız.
Korkusunun üstüne gitmiş.
Buraya kadar çok dikkat ettik de burada dikkat edelim şimdi. Bir dönel kavşak Romanya'dan gönderdi Selim bunu.
Döner kavşak.
Soldan gelenlere bakın şimdi. Sol taraftan geliyor bir motosiklet, bir araç.
Evet arkadaşlar, bir kazaya şahit olduk.
Motorcu sinyalini vermiş çıkmaya çalışırken
Her yerde oluyor bu olaylar o zaman oğlum.
diğer araç devam ediyor.
Motorcu abimizde bir şey yok.
Ha, aslında diğer aracın e, sinyali yanmıyor, devam edecek falan.
Neyse ki motorcu abimizde bir şey yok.
Karışık bir olay orası yani. Hadi bakalım Ömer'le sürelim şimdi.
Burası bir ayrım şeridi. Ömer
Ümraniye çıkışı çok sıkıntılı yerdir arkadaşlar. Ümraniye çıkışında ben her geçtiğimde bir kaza görürüm. Bu çıkış çok sıkıntı.
ayrım
Çünkü burayı kaçırdığın an çok büyük problemler yaşıyorsun.
şeridinde öndeki araba sinyal verdi. Çıkacak. Ömer düz gidecek büyük ihtimal. Öndeki de düz gidecek. Ama orada sinyalci son anda aslında Ömer'le arkadaşın yaptığını yapıyor da o araba olduğu için kızıyoruz ona.
Ana ne oldu lan? <laughs>
Motor olunca kızmıyor muyuz? Onur
Ümraniye'yi nereden? Ümraniyeliyim oğlum ben. Doğma büyüme.
arkadaşlarıyla böyle şakalaşıyor. Gelebildin mi? Ben çok hızlıyım falan. Sen geldin mi? Ben geldim oğlum. O sırada üçüncü motor gelince ortadaki şapatanak yerde.
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Motosiklet sürmek biraz ciddi bir iştir. Ayrıca yarışmayın kendi aranızda. Yarışmayın arkadaşım. Dışarıdan biri mi gelecek? Tabii ki. Dikkat et lütfen.
Oo.
Gelir mi? Şüphesiz gelir. Sen de sola düz gidecektin değil mi? Tutmadım planlar. Senin orada ne işin var? Şimdi ben söyleyince söyledi oluyor adım da. Ha?
İkisi de hatalı.
Devam devam, başlık koymasam da olur. Bütün videolar aynı zaten. <laughs> Büyük ihtimal bugün.
Kaldırımdan geçecek.
Şimdi soldaki arkadaşa bakın. Trafik sıkıştı. Soldaki arkadaşım pek dayanamadı. Ben dedi kaldırıma çıkayım şuradan bir yapıştırayım gideyim dedi.
<laughs>
Ama ama neye niyet neye kısmet. Kamyonun önünde bir
Dünyanın en şanssız insanı. İlahi adalet.
ama neye niyet neye kısmet. Kamyonun önünde bir trafik polisi var ve onu durduruyor.
Hadi bakalım.
Şimdi böyle içinizin yağları eridi mi?
Eridi, eridi.
Vallahi benim eridi.
Güzel oldu, bu iyi oldu.
Eridi yani, açık söyleyeyim. Fuat alt geçitten çıkıyor, sola dönecek. Karşıdan gelen cisme bak. Hadi motorcu cisim, arabacı ne? O da geri geri geliyor bak.
Ana o da geri geri geliyor la.
O da sapağı kaçırmış. Arabacısı motorcusu yok ya. Cisim cisimdir. Selçuk sürüyor. Kırmızı ışık yandı.
Geçiyor, umursamaz abi, o geçer ya.
Utanmaz o araç.
Utanmaz arlanmaz.
Rengini de bilemedim. Taba mıdır, kırmızı mıdır?
Harbiden utandım. Bu ne la?
Utanmaz o araç.
Abo.
Rengini de bilemedim. Taba mıdır, kırmızı mıdır? Gidiyor. E, teke şeye pardon darlığa uğramasak olmaz.
Yol ne güzelmiş la. Yol harbi güzelmiş ha.
Darlıktayız. Bak çok kalabalık. Muhtemelen pazar günü. Çok kalabalık. Bak bir sürü motorcu durmuş.
Çok tehlikeli yalnız.
Şimdi soldan geçene bakın. Tekerle geçiyor. Neden? Burada hava atmaya ihtiyacı var.
Sorular sorular gelsin sorular. Ne beklenir?
Soldan araç.
Basitten başlayalım.
Çok basit abi. Duruyor çünkü birine yol vermiş.
Basit ama sizin için. Tecrübeliler için bu basit
Belli abi, mesafe açılmış. Buradan biri geçecek. Araba maraba bir şey.
bir şey. O yüzden hızlı geçeceğim. Araba çıkabilir. Çok doğru.
Bir de bir.
Bir de bir. Valla yüzde doksan bunu bilmiştir diye düşünüyorum. Bilemeyenler yüzde onluk kısımdadır. <laughs> Devam edelim bakalım.
Bura Ankara'ya.
Yine ismini bulamadığım bir e, sürücü. Durdurdum. Ne beklenir?
Bu araba birden el freni çekip şuradan pap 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 pap. Burada ben başka bir şey bekleyemem. Ya da bu araba aniden durup sola girecek. Kaçırdı.
Çok da geniş bir yol. Şuraya bak ya. Neresi burası?
Bu kaçırdı, birden sola dönecek.
Nefis yollar yani. Ne bekleyelim burada sevgili abi? Bir araç dönmüş, öbürü düz gidiyor gibi ama her an dönebilir. Sinyal vermeyebilir.
ikide iki.
Vermez. Ne vermeyebilir? <laughs> Hüseyin yeşil yandı. Şimdi şuradan sağdan bir yaya geldi. Yaya ne beklesin? Bu sefer tersine çevirdim işi. Buradan karşıdan
Yaya aradan bir motor beklemeli. Başka bir şey beklenmez abi burada. Motorcu buradan.
karşıya geçen yaya ne beklesin? Tabii ki, tabii ki bir skuter beklesin ya da bir motorcu beklesin.
Abo.
Değil mi? Son soru. Gidiyoruz. Yine karşıdan gelene soruyorum.
Bak işte.
Ne beklesin? Bu pembeli ne beklesin?
Trafik polisi beklesin. Güzelce cezasını yesin. Ehliyeti gitsin. Başka bu adam bekleyebileceği bir şey olmaz. Yani ya biri koşup yumruk atacak ağzına. Ya bu başka bir şey gelmiyor aklıma. Yaya maya ne bileyim.
Zaten tek yönden çıkıyor tersten. Burası da ters.
Başka bir motor mu girecek araya?
Tersten çıkıp terse giriyor. Ne beklesin? Trafik polisi beklesin.
<laughs> Siktir, bilmişim lan. <laughs> İmkansız lan bu. Espri yapayım dedim.
Burası da ters. Tersten çıkıp terse giriyor. Ne beklesin? Trafik polisi beklesin. Sivil Allah'tan ama yine de bir korkutuyor. <laughs> Trafik polisi. Vallahi
Bak bekliyor, gitmesini bekliyor. Yemin ediyorum oradan gidecek. Yemin ediyorum oradan gidecek. Bak bekliyor.
bekleyin. Her yerden çıkar.
Bak bak yine sola çevirdi bak. O bekleyip oradan gidecek oğlum.
Ders bölümüne geldik. Yine darlıktayız. Ulupelit Darlık yolu. Önde öğrenci gidiyoruz. Bakın karşıdan e, topraktan beyaz bir araç çıkıyor. Ama bizi görüyor ve duruyor. Bu durumda ne yapmamız lazım?
O durumda hızlanmamız lazım. Ben olsam gazı köklerim. Adam artık durmuş.
Bir düşünelim. Şimdi e, bu konum doğru konum. Aslında diğer motor yanlış konumda. Buraya gelmesi gerekiyor. Neden? Karşıya, yani beyaz arabaya bir sinyal vermemiz lazım konum olarak.
Geliyorum.
Siz konumla mesaj iletebilirsiniz. Sola gelirseniz bu bir mesajdır. Sağda kalırsanız hala ona yol veriyor gibi olursunuz. Neyse ki ben soldayım.
Bir de bir selam çakarsın.
İkinci önemli ders. Teşekkür edelim. Lütfen teşekkür edelim.
Ya da mink mink.
Kafanızla olur, müsaitse elinizle olur. Teşekkür edelim ki bu güzel kibar hareketleri e, çoğaltalım. Öyle değil mi? Ödüllendirmek
Ödüllendireceksin abi. Ödül maması.
iyi bir şeydir. Yani kötü bir şey değildir yani. Lütfen
Bu arada ben de harbiden trafikte bana kim yol verse iki korna bir de şöyle kafaya yerim. Ha, klasik hareket. Tıt tıt. Hani şu. Bu hareketi severim. Trafikte biri bir şey yaptığı zaman direkt baba tık tık.
size karşı trafikte olumlu davranışlar sergileyen herkese bir işaretle teşekkür edin. El kaldırabilirsin, başınla
Aa, daha şey oldu, şimdi hatırladım Zafer Hoca izlerken. Geçen yolda gidiyoruz. Eskişehir yolu. Abi Eskişehir yolunda böyle hızlı gidenler oluyor ama ileride hep trafik kilitleniyor ya, bu kayan binanın orada. Kayan binayı bildiniz mi? Ankara'daki kayan bina. Abi kadın yanımda hızlı hızlı gidiyor gidiyor ama ben önde gördüm. Trafik var. Ben yavaşladım usul usul. Baba kadın gitti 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 duran arabaya sol şeritte laps diye bir gömdü. <laughs>
selam verebilirsin, e, korna çalabilirsin eğer yerleşim yeri değilse. Bunları yapın ki iyiler cesaretlensin, iyiler çoğalsın. Olmaz mı? Ana sponsorumuz Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağlarına teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar sayesinde kesintisiz bir şekilde bu bölümü de sonuna kadar izlemiş olduk.
Saygılar Zafer Hocam, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.